Federal Reserve.
Bir ülkede yaşanan en ufak bir olay bir başka ülkede bütün bir nüfusu etkileyebiliyor. Peki dünya neleri konuşuyor? Dünyanın gündeminde ne var? İşte biz Dünya Bunu Konuşuyor programında dünyanın gündemindeki en sıcak konuları ele alacağız. Dünyanın konuştuğundan eksik kalmayın. Merhaba sevgili izleyiciler. Mesele Ekonomi kanalında Dünya Bunu Konuşuyor programına hoş geldiniz. Ben İpek Yezdani. Bugünkü konuğum gazeteci, televizyoncu, yazar, ana haber bülteni spikeri. <laughs> Medyanın her alanında neredeyse gerçekten çalışmış. Hem çok değerli bir gazeteci hem de benim çok sevdiğim bir arkadaşım Nevşin Mengü. Hoş geldin Nevşin.
Teşekkürler İpekçim bu taltif edici girizgah için.
Tertip edici değil, gerçekleri söylüyorum ben yani. Yapmadığın işler değil, hepsini yaptın.
Vallahi bizim jenerasyon böyle oldu. Hepimiz her şeyi yapıyoruz, değil mi? Sen de öyle yani. Hem gazetecilik, hem televizyonculuk, hem yorumculuk, hem muhabirlik.
Evet. Aynen. Hepsini yapıyoruz gerçekten. Yorumculuk, muhabirlik, editörlük, televizyonculuk.
Ne lazımsa.
<laughs> Ne iş olsa yaparım abi durumuna evrildi olay bizim için.
<chuckles> Evet.
Şimdi bugün önemli konularımız var. Bunlardan birincisi Türkiye'deki 17 günlük kapanmayla birlikte gelen alkol yasağı. Şimdi seyircilerimiz diyebilir ki alkol yasağının dünya bunu konuşuyor'na ne ilgisi var? Efendim çok ilgisi var. Çünkü Türkiye'deki bu alkol yasağı dünyadaki uluslararası medya kuruluşlarının çoğunda yer buldu. Yabancı basının çoğunda yer buldu. Nevşin, sen de yakından takip ediyorsun. İşte Reuters birkaç tane haber geçti dünyadaki haber merkezlerine. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'deki alkol yasağı laik Türkleri kızdırdı şeklinde bir haberdi. Bu haber birçok ülkede web sitelerinde özellikle basın kuruluşları tarafından kullanıldı. BBC yine bir haber yaptı bununla ilgili. Şimdi öncelikle sana şunu sormak istiyorum. Sen de dünya gündemini yakından takip eden bir gazetecisin. Senin gördüğün kadarıyla Türkiye'deki alkol yasağı yurt dışında, dünyada nasıl bir yankı uyandırdı?
Ya zaten şöyle bir şey olmuş. Bu hani Turizm Gazetesi diye bir gazete var, ona aboneyim ben de. Orada şeyden bahsetti, şey haberi çıktı. Orta Avrupa, daha doğrusu Doğu Avrupa ülkelerinden, işte eski Yugoslavya, Balkan ülkelerinden falan turist geliyor ya Türkiye'ye. Bir kısmı iptal etmiş rezervasyonlarını. Bir kısmı aramış, otelleri sormuş, alkol yasaklandı mı, ne oldu diye. Yani böyle bir yansıması oldu en basitinden. Hani Balkanlara. Zaten şimdi Türkiye'de yani niye biz bu kapamayı falan yaşıyoruz? Turizm sezonu açılsın diye. Şimdi turizm sezonu ne kadar açılacak? Orada kocaman bir soru işareti var. Çünkü Rus basından öğrendiğimize göre şimdi Rusya charter seferleri kaldırdı ya Haziran ayına kadar.
Evet.
Aeroflot bunu Ağustos'a kadar uzatmış. Ağustos'a kadar charter sefer yok görünüyor şu anda Türkiye'ye. Hatta bu da yine aynı şekilde Ruslar bir şey mi biliyor, niye uzattılar falan diye haber oldu.
Oo. Evet.
Yani ben de onun üzerine şunu düşündüm. Şimdi Ruslar onu Ağustos'a kadar uzattı. Ağustos'a kadar Rusların onu uzattığı haberi çıktı. Aynı zamanda eş zamanlı olarak bu haber çıktı. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Sputnik V aşısı alıyoruz diye açıkladı.
Hmm.
Hani böyle bir eş zamanlı acaba Ruslar durdurmasın <chuckles> uçuşları, turist yollasın diye mi de mi tamam biz sizden Sputnik aşısı alırız dedik. Çünkü hani senin programında takip edenler bileceklerdir. Türk dış politikası böyle yürür oldu. Yani S-400'leri de o yüzden aldık ya aslında hani Rus jetini düşürdük, Ruslar kızdı, yaptırım uyguladılar falan.
Evet.
İşte arayı nasıl düzelteceğiz? Cumhurbaşkanı Erdoğan bir özür mektubu yayınladı, yolladı. İşte bir şekilde o oldu, olmadı falan. Bunun üzerine o ilişkileri düzeltme safhasında Türkiye S-400'ü aldı. NATO'nun ve Amerika Birleşik Devletleri'nin endişelerine rağmen. Şimdi de acaba hani öyle bir şey yine peşinde miyiz acaba? Hani turiste yollasınlar falan diye bu Sputnik V aşısı mı alınıyor acaba diye de düşünmeden edemedim değil. Ama mesela bu hani alkol yasağı, alkol kısıtlaması meselesinin hemen turizme böyle bir yansıması olmuş aldığımız haberlere göre. Bir de tabii Türkiye uluslararası nasıl tanınıyor? Sen de çok iyi biliyorsun. Nüfusunun çoğunluğu Müslüman, nüfusun çoğunluğu Müslüman ama laik bir ülke. Hani hep hatta fazla mı katı uyguluyor laiklik anlayışını falan diye irdeleniyordu. Sonra işte AK Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber AK Parti ne kadar İslamcı bir ajanda uygulayacak, ne kadar İslamcı politika uygulayacak ya da uygulamayacak, bu hep bir merak konusuydu. Onun için o anlamda bunlar hep yakından takip ediliyor tabii dünya tarafından.
Alkol yasağı getirilmesi için herhalde bütün kırtasiye malzemeleri, oyuncaklar, hatta pil satışı bile yasaklandı diye biliyorum.
Evet, yani bir yerde öyle oldu. Hı.
Bildiğin gibi Türkiye ile Mısır 2013'te Mursi'nin devrilmesiyle birlikte ve Sisi'nin başa geçmesiyle birlikte diplomatik ilişkileri en alt seviyeye inmişti. Ve bunun peşi sıra iki ülke birbirleri aleyhinde açıklamalarda bulunmaya başladı. İşte Müslüman kardeşler geldi, Türkiye'de bir sürü toplantılar yaptı. Onun dışında Müslüman kardeşler burada kendi televizyon kanallarını kurdular, gazetelerini kurdular ve buradan yayın yapmaya başladılar. Şimdi Mısır, İsrail, Yunanistan bu gibi ülkelerle, Doğu Akdeniz'de sorun yaşadığı ülkelerle daha akıllıca bir politika güderek yakınlaşma politikasına girdi diye görüyoruz ya da düşünüyoruz.
Hı. Hı.
Sen bu en son Mısır'la olan diyaloğu nasıl değerlendiriyorsun?
Emekli Büyükelçi Selim Kuneralp çok güzel bir yazı yazmış. İnternetten hani Google'layıp bulabilirsiniz Selim Kuneralp'in yazısını. Hakikaten çok iyi. Diyor ki emekli Büyükelçi Selim Kuneralp, diplomasi diyor. Genellikle diplomaside yani Yani kesin haklı ve kesin haksız yoktur. Siyah beyaz yoktur. Genellikle gridir. Şimdi diyor siz bir pozisyonunuzu korurken bilirsiniz ki hani herkes kendi pozisyonundan haklı. Yani Türkiye kendine göre haklı, işte Mısır kendine göre haklı, beriki kendine göre haklı falan. Şimdi diplomasi aslında budur tam olarak diyor. Yani masaya oturursun ve herkes %100 senin istediğini kabul etmeyecek. Sen de %100 onların istediğini kabul etmeyeceksin. Ortak bir yerde buluşulacak. Yani demokrasi diplomasi bunun için yapılır. İş budur diyor Selim Kuneralp. Fakat diyor Türkiye son yıllarda işte önce bir hani Neo-Osmanlıcı politika, öyle bir maceracılık. İşte bütün bölge Osmanlı hasretiyle yanıp tutuşuyor. Şeysi, sanrısı ve onun üzerinden bir politika <laughs> geliştirme, onun bir fail etmesi, onun başarısız olmasını gördük. Şimdi de böyle aşırı milliyetçi bir söylemle bu sefer de şimdi dünya sahnesinde yerini almış durumda Türkiye. Aşırı milliyetçi Selim Kuneralp onun da altını çiziyor. Mesela diyor bu mavi vatan, yani bir dayanağı olmayan, efendim söyleyeyim yani kimsenin kabul etmeyeceği, Türkiye'nin kendi kendine herkese dayatmaya çalıştığı bir pozisyon, mavi vatan pozisyonu. Bu pozisyonun işlemeyeceği, diğer ülkelerin kabul etmeyeceği de açıktı. Bir tek Libya'daki işte eski hükümetle bir anlaşma yapıldı ve herkese bu dayatılmaya, kabul edilmeye ettirilmeye çalışıldı zorla. Hani bu böyle bir şey hani mümkün değil. Bu biliniyordu. Şimdi oradan dönülmeye çalışılıyor diyor. Yani diyor ki Selim Kuneralp, diplomasi Türkiye hata üzerine hata yaptı ve kendini saçma sapan bir yere sıkıştırdı. Bunu söylüyor emekli büyükelçi. Hakikaten çok da haklı. Şimdi Mısır konusunda da lüzumsuz bir inat burada söz konusu. Yani işte Türkiye orada çok ahlaki bir pozisyon aldığını savunuyor. Diyor ki efendime söyleyeyim işte bu Sisi darbeyle devirdi Mursi'yi, demokrasiyi devirdiler. Ben bir darbeciyle konuşamam falan. Kardeşim senin bütün kriterin demokrasi ise o zaman Azerbaycan'la bu kadar içli dışlı ne işin var? İlham Aliyev şey mi? Demokrasi şampiyonu mu ona bakacak olursan? Hani sen orada bir demokrasi benim kırmızı çizgim diyorsan ne işin var o zaman? O zaman sen niye Çin'le iş kotarmaya çalışıyorsun? Madem bu kadar demokrasi aşığısın da senin için çok önemli bir kırmızı çizgiyse bu demokrasi meselesi. Yani onu geçelim. Şimdi orada Türkiye bir şey yapmaya çalıştı işte o Neo Osmanlıca hayalleri kovalarken o zamanlar işte Müslüman kardeşleri üzerinden işte Mısır'ı falan böyle eski Osmanlı gibi yönetebileceklerini zannettiler. O da backfire etti, çalışmadı. Bunu çalışmadığını Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun bir süre kabul etmemek taraftarıydı. İşte işin döneceğini falan düşündüler. Müslüman kardeşler temsilcilerini burada finanse ettiler falan filan. Televizyonu vardı Müslüman kardeşlerin burada senin söylediğin gibi. Sonra baktılar bu politika çalışmıyor. Şimdi oradan yeniden bir U dönüşü yapmaya çalışıyorlar ve Mısır'la yeniden bir uzlaşı şeyi bulmaya çalışıyorlar.
Yani başka bir U dönüşü. Yani durduk yere herkese kabul ettirilmeye çalışılan gereksiz bir pozisyon ve o gereksiz pozisyondan geri dönüş söz konusu Mısır meselesinde de anlaşılan.
Evet. Şimdi Türkiye Doğu Akdeniz konusunda gerçekten çok yalnızlaştı, çok yalnız kaldı. Fakat şöyle bir şey var. Doğu Akdeniz'deki bu kriz yani Mısır'la ve İsrail'le normalleşmeden çözülmeyecek. İsrail Türkiye ile ilişkileri normalleştirmek istiyor mu sence?
Valla bununla ilgili Jerusalem Post'ta bir analiz yazısı vardı. Orada şunu söylüyorlar. Hani bu tabii ki resmi pozisyonunu İsrail'in ne kadar yansıtır, ne kadar yansıtmaz o bir tartışma konusu ama diyor ki Jerusalem Post, hatırlayacak olursan işte 2015 yılında da böyle bir İsrail'le ilişkileri normalleştirme çabaları vardı. Diyor ki İsrail'e normalleştirme dediler, yeniden büyükelçi yolladık falan, biz bir şey yapıyoruz. Sonra Cumhurbaşkanı ilk kızdığında İsrail Büyükelçisini kovalıyor, işte ülkeden atıyor falan, bir kriz çıkartıyor. Biz de diyor niçin kendimizi böyle kullandıralım? Yani uluslararası arenada iç politika içinde İsrail'i tokatlıyormuş görüntüsü vermek istiyor. Biz ne zaman ilişkileri normalleştirsek son dönemde böyle Erdoğan kendi iç siyaseti için falan da bir İsrail'i tokatlıyor görüntüsü vermek istediği zaman bizi kullanıyordu. İşte bizim diplomatlarımızı kullanıyordu. Niye kullandırtalım kendimizi diye bir analiz yazısı vardı Jerusalem Post'ta. Benim de yani gördüğümüz kadarıyla herhalde anlaşılan, yani en azından hani tabii bilemiyoruz kulislerde ne konuşuluyor, ne oluyor ama ihtiyatlı yaklaşıyor. Herkes ihtiyatlı yaklaşıyor Türkiye'ye. Mısır da ihtiyatlı yaklaşıyor ve bu hükümet değişmediği sürece de bu ihtiyatlı yaklaşım sürecek. Yani kimse güvenmeyecek bu iktidara. Çünkü bugün böyle Türkiye, yarın başka bir şey. İşte iç politikada esen rüzgarlara göre birdenbire o. Şimdi Türkiye Doğu Akdeniz'deki pozisyonunda neden değiştirdi? Biden iktidara geldiği için. Yaptırımlardan korktuğu için. Yani Trump'ı biraz daha işte istediklerini yaptırıyorlardı. Menfaatleri benzeşti. Trump'la işi kotarıyorlardı. Biden'la işi kotaramayacaklarını anlayınca şimdi birdenbire radikal bir politika değişikliğine gittiler aslında bakacak olursan yani. Gerçekçi olmak gerekirse işin özü bu.
Tabii dönemin başbakanı Erdoğan bir Orta Doğu turu düzenlemişti. Mısır, Tunus ve Libya'yı içeren ve burada çok tarihi bir laiklik konuşması yapmıştı. Obama döneminde. O zaman Erdoğan'ı takip etmekle görevli bir gazeteciydim. Ve hiç unutmadığım bir anekdot var. Tabii o dönem Türkiye Orta Doğu'da model ülke olarak gösteriliyordu hatırlarsan. Kardeşler yöneticileri sağımdaki solumdaki laiklik kelimesi anda sanki yani deyim yerindeyse öcü görmüş gibi korktular ve ne laikliği, laiklik nereden çıktı, bize laiklik uymaz diye etrafımda söylenmeye başladılar. Müslüman kardeşlere laikliğin uymadığı zaten belliydi de o dönemde Türkiye'nin üstlendiği rol biraz daha farklıydı. Erdoğan'ın yaptığı konuşmadaki laiklik vurgusu önemli. Fakat şu an biraz Türkiye de bambaşka bir yere savruldu gözüküyor.
Hani Devlet Bahçeli de dedi ya yeni anayasa diye. Şimdi biz de şeyi konuşmuyor muyuz kendi aramızda? Hani bu yeni anayasa meselesinin altında ne var acaba? Çünkü bu yeni anayasa söylentisi ilk çıktığı zaman şu konuşuldu kulislerde. İlk 3 maddede de bazı ifade bozuklukları var. Hani normalde Türk Anayasası'nın, mevcut anayasanın ilk 3 maddesi değiştirilemez maddeler. Ancak işte hani ifade bozuklukları var. Bu ifade bozukluklarını da elden geçirmek üzere bir revizyon falan gibi şeyler konuşulmaya başlandı kulislerde. Bu da hani böyle böyle dene dene acaba laiklik kaldırılacak mı bu yeni anayasada diye hepimiz bir yandan da kulislerde konuşuyoruz yani. Bir de tabii hani Cumhurbaşkanı Erdoğan evet o dönem öyle dedi ama hakikaten bilerek mi dedi, öyle denk geldi de mi öyle dedi. Sonuçta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gönülden laikliğe bağlı olmadığında hepimiz biliyoruz yani sonuçta. Tabii yani işte 2013'ten bu yana gitgide otoriterleşen ve gitgide daha gücü işte merkezi bir yerde toplayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Hani Türkiye de oraya gidiyor. Ama tabii yani şu anda Türkiye'yi herhalde laik bir ülke olarak tanımlamak da gerçekçi olmaz.
Sen aynı zamanda birlikte olduğumuz zaman çok güldüğüm, beni çok güldüren gazetecilerden birisin. Şimdi bu Tony Blair'in, İngiltere eski başbakanı Tony Blair'in yeni saç serede bayağı sosyal medyada olay oldu. Kendisini işte Doctor Who'ya benzetenler oldu. Yani bayağı bir geyiği döndü. Onun başbakan olduğu dönemde de biz gazeteciydik. O zaman benim en çok kaldığı nokta George Bush Irak Savaşı'na giren başbakan olması. Öyle değil mi İngiltere'de? Acaba diyorum ki bugün geldiği bu görüntü, saç şekli, bu şekil, şemal falan, o günlerde yaptığı kötülüklerin bir sonucu olarak yüzüne mi yansıdı?
<laughs> İpek yani içinin kötülüğü yüzüne vurmuş gibisinden bir şey. Sonra Tony Blair başbakanlıktan ayrıldıktan sonra otobiyografi yazmıştı ya, onu da okumuştum ben aslında. Tabii Tony Blair'i Irak Savaşı ile anlıyoruz bir de ama bu işte üçüncü yol, yeni sol falan Giddens'la beraber İngiltere solunu biraz daha işte merkeze çekme falan İngiltere iç siyaseti için de başka bir şey ifade ediyor. Seveni de vardır, sevmeyeni de vardır falan herhalde ama sonra bu Irak Savaşı için günah da çıkartmaya çalıştı. Yani evet <laughs> yaşlanmış abi tabii yani yaşlılık böyle. Bill Clinton iyi yaşlandı ama mesela. Bill Clinton'a bakıyorsun adamın hala böyle cildi parıl parıl. Bill Clinton bir de mesela hani karşılaştırma açısından vegan besleniyormuş büyük ölçüde, bir röportajını izlemiştim. İyi gelmiş adama yani. Plant-based beslenme. Tony Blair de ona geçsin. Yaşlanmış tabii bir de sosyal medya yani eski ya sosyal medya politikacıları da çok acımasız davranıyor bir yerde. Hani eskiden bu kadar şey değildi. Politikacılar bu kadar sosyal medyadan önce bu kadar hayatımızın bir parçası değildi.
Ve biraz daha mesafe vardı insanların politikacılarla arasında. Belki iyi kötü sevse de sevmese de bir saygı vardı falan. Şimdi sosyal medyayla o da kalmadı yani. Herkes herkesi şey yapıyor. Dalga malzemesi yapıyor biraz. Tony Blair'in de şanssızlığı o herhalde.
Doğru, çok doğru söylüyorsun. Gerçekten herkes birbiriyle, özellikle Türkiye'de bu kadar olmasa bile yurt dışında insanlar politikacılarla çok çok fazla dalga geçiyorlar.
Değil mi?
Özellikle de eski politikacılarla. Gerçi Türkiye'de politikacılarla dalga geçilemiyor. Yayına katıldığın ve değerli görüşlerini paylaştığın için tekrar teşekkür ederim. Yine bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Estağfurullah, yine gelin inşallah. Görüşürüz.
Bir ülkede yaşanan en ufak bir olay, bir başka ülkede bütün bir nüfusu etkileyebiliyor. Peki dünya neleri konuşuyor? Dünyanın gündeminde ne var? İşte biz Dünya Bunu Konuşuyor programında dünyanın gündemindeki en sıcak konuları ele alacağız. Dünyanın konuştuğundan eksik kalmayın.